Yeni çalışmamıza başlamaya hazırız. Bu çalışmamızda kullanacağımız boru en büyük boylardan biri. Yaklaşık 1 metre 10 santim yüksekliğinde, 20 santim çapında. Bu çalışmamızda deve tabanı motifi kullanacağız. Son günlerde moda olan bir motif. Çalışmalarımızı aşama aşama sizlerle tekrar paylaşacağız. Bir önceki çalışmamız olan kelebek motifimiz boyanmak üzere. Keşke ben de yapabilsem Elif Hanım'a gönderildi. Yakın zamanda da onun boyama çalışmalarını hep beraber izleyeceğiz.